Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta 10 saniye vs 1 saat ev yapı kapışması yapıyoruz ve yanımızda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin tek, neyse ben ne diyorum ya. Gel Ahmet. Şimdi 10 saniyelikten direkt zaman kaybetmeden başlamak istiyorum.
Hoş buldum.
Şimdi ben hangi blokta alsam, kalsit alacağım. Kalsitten yapmak istiyorum. Bir de huş kapı alayım. Aynen huş kapı alayım. Bundan başka bir şey almama gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi hadi bakalım Ahmet. 10 saniyeyi başlatıyorum o zaman. Başlat. Dur dur başlatamadım. Başlattım. Vallahi başlattım.
Lan.
Vallahi başlattım. Hop tamam. Şimdi şuradan bir tık daha alalım. Bitiyor. 5 4 3 2 1 ve bitti.
De.
Bitti. Vallahi bitti. Vallahi bitti. Şimdi şuradan şöyle
Oo!
koymadım ben bir şey. Tövbe estağfurullah. Sen bana da yalan atıyorsun ha.
Tamam.
Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne Allah aşkına ya?
Ev lan.
Bu ne ya?
Ha, ev.
Neyse. O zaman bir dakikalığa geçelim hiç vakit kaybetmeden, değil mi canım arkadaşım? Değil mi?
Evet geçelim.
Hadi bakalım. Şöyle camımız falan hazır zaten. Halı falan da alayım bu sefer ya. Halı falan da koyarız. Yatak da alalım. Halı, kilim, dokuma, her şey. <laughs> Neyse o zaman şöyle bir dakikalığı da kuruyorum hemen. 3, 2, 1 ve başlattım başlattım başlattım. Tamam. Şuradan şu şekilde arkadaşlar. Yap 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 yap. Tamam. Bu arada 30 saniyemiz kaldı.
Uy.
Şaka yapıyorum. <laughs> 30 saniye kaldı Ahmet.
Nasıl 30 saniye var?
Bildiğin 30 saniye. Tamam, şimdi bunları da koyduk.
Ah!
Allah bak şu cam yanlış oldu şimdi bak. Tamam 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 tamam. Çok iyi. Şimdi başka ne ekleyelim buraya? Camı şuraya kaldırayım. Şunları şuraya.
Benimki bitti.
Allah gitti. Hayır hayır hayır. 30 saniye kaldı, 30 saniye. Tam benim yerde bitti. Ben yatacağım. Oh güzel. Aa bir dakika, hayır hayır. Huş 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 huş. Tamam huş aldık. Bakalım toprak. Tamam şunları koyalım arkadaşlar. Ay bu görüntü ne lan, çok kötü gözüküyor. Tamam şimdi bir de lale lale.
Değil mi?
Kırmızı lale. Hop bitiyor. Bir de meşale de alayım ya. Meşale. Meşale. Bitti. Evet arkadaşlar bir iki saniye gecikti ama sıkıntı yok ya. Tamam.
Yok yok yok.
Ya sıkıntı yok ya. Ahmet şöyle bir bakmak istiyorum da. Oğlum bu ne lan?
Bak her şey yok mu?
Ama vallahi her şey var. Şimdi hakkını yemeyelim. Gayet güzel ya. Ve deprem korumalı dedik. Bunlar ne Ahmet?
Günden.
Aa dur, deprem korumalı demedim pardon. Bunlar ne Ahmet? Deprem daha şöyle kırsa şuradan ne olacak?
Yo!
<laughs> Bağırma. Yapma bak. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Bak eğer onu yaparsan var ya, çok kötü şeyler yaşatırım sana. Kaldır onu. Kaldır. Kaldır.
Yaşatacaksan sen yaşat gülüm.
Tamamdır. Sen neyle bakıyorsun? Bu ne oğlum? Kır şunu ya.
Oğlum bu benim heykelim.
Neyse. O zaman arkadaşlar 10 dakikalığa geçebiliriz. Şöyle 10 dakikalık süreyi başlatıyorum. Başlattım. Bu sefer yayıyla yayıyla yapabiliriz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Eşyalarımızı seçmeye yıllarca zaman var. Hatta bir baltamızı alalım da sihirli komutlarımızı kullanabilmek için. Güzel ya, güzel. Rahat. Tam şuradan set 0 yapıyoruz. Vallahi yapıyoruz. Sonra tamamdır. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Ben neyim ya arkadaşlar? Ben bir gideyim bir doktora görüneyim. Bu kadar iyilik bana fazla ya.
Sen hipopotamsın.
Değil mi? <laughs> Neyse çok şey yapmayalım arkadaşlar. Ahmet ağlar sonra. <laughs> Tamam.
Ne diyorsun?
Ne dedim? Bir şey demedim.
Tamam.
Allah Allah. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle yataklarımıza koyabiliriz. Hemen şu Yataklarımızın yanına koyulan kabinlerden de koyalım arkadaşlar. Yeterli ya benim yer bence gayet iyi. Ama halı falan da koymak lazım şimdi. Şöyle bir gri alalım arkadaşlar. Açık gri. 10 üzerinden puanlar mısınız arkadaşlar? Vallahi bence çok güzel oluyor.
0.
0 mı? 0 mı? Neyse artık 10. Ne oldu?
Allah'ım sabır taşı. Çek çek. Lan çek.
Aa, bir dakika 30. Hayır!
O
Ahmet! Oğlum.
yapamayacağız
Oğlum delirteceksin sen beni ha.
Lan sen delirteceksin beni.
Neyse.
Sabahtan beri kırıp duruyorsun.
İyisin iyisin iyisin.
Bak.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol Ahmet. Neyse.
Olamıyorum. Olamıyorum.
Olacaksın.
Yo.
Olacaksın. Tamam, şöyle bir bembeyaz yere simsiyah bir tane dolap gider mi?
Hayır.
Gider bence arkadaşlar. Uf be, mükemmel oluyor ya. Ben niye bu kadar güzel yapıyorum? Fırın falan da koyalım. Şu an Ahmet bu arada 3 dakika geçmiş.
Yo yerim.
Ha, haberin olsun.
Güzel.
Yani çalışma masamızı falan da koyalım arkadaşlar. Güzel ya, benim yer mükemmel oluyor yemin ederim. Şöyle bir Ahmet'in yerine doğru gitmek istiyorum. Ahmet, ne haber babacı yerim.
Oğlum bak gelme.
Babacı yerim. Şuradan hemen hemen böyle Adventure LFLN-Ahmet diyorum.
Sen kendini komik mi sanıyorsun?
<laughs> Değil miyim? Tamam, şöyle kendi yerimizi yapmaya devam. Ateş altına tutuluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıyorlar. Ahmet bitiyor zaman, bitiyor zaman zaman. 3 dakikamız kalmış, 3 dakika. Hızlı hızlı hızlı.
Lan patlattın her yeri, daha ne yapayım ben?
Yardım edeyim, tamam yardım edeyim. Al al, yardım ediyorum. Al.
Etme etme.
Al. Edeceğim. Bu ne oğlum? Abi lütfen doğru düzgün şeyler yap ya lütfen.
Ya sus. Patı.
10 dakikalık şey bu mu?
Camın patlamış.
Oğlum!
Git camı tamir et.
Şöyle bir Ahmet'e tekrar bakmak istiyorum da neyse bakmayacağım ya, yeter, Ahmet'e çok baktık. Nazar değecek Ahmet'e, deme deme. Ne yapıyorsun, o ne? O ne Ahmet?
Ya bu camı niye koydun?
<laughs> Özür dilerim. Neyse bakalım kaç dakika, bir dakika kalmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hatta ne bir dakikası oğlum, 20 saniye kalmış Ahmet. Ne yapıyorsun? Bu ne? Bak korktum. Kendisini koymuş arkadaşlar, anladım.
Ya bir git.
Kendisini koymuş arkadaşlar ya, şuna bak. <laughs> Ahmet'in kendisini şöyle bir evinde doldurayım şöyle.
Gel.
Aa, arkadaşları al bakayım. Ne yapıyorsun? Sen de bana mı koyacaksın? Ne yapıyorsun Ahmet? Ne yaptın? <laughs> Allah Allah, bak beni çıldırtıyorsun ha. Aa bitmiş, vallahi bitmiş.
Lan bu ne?
Ne bitmiş?
Ben arkadaşlarımla yaşarım.
Senin arkadaşların ölüyor gibi biraz. Neyse.
Arkadaşlarım.
Ah be, ah be arkadaş. Aha ölmedi hepsi. Neyse o zaman 10 dakikalık bittiğine göre bir saatliğe geçebiliriz değil mi?
Çık.
Geçelim mi?
Geçebiliriz.
Hadi bir saatliğe geçelim.
Geç.
Arkadaşlar bu arada geri gideceğim, şematik kullanacağım. Mükemmel bir tane şematik buldum. İnanılmaz bir görmeniz lazım. Ahmet sen burada da takılıyorsun, tamam mı? Ben de şuraya gidiyorum. Eğer gelirse bak gelme gelme, banlarım, yemin ederim gel banlarım. Gelme gelme oraya, gelme. Tamam arkadaşlar.
Sen niye bu kadar korkuyorsun lan?
Gelme dedim. Arkadaşlar burayı yaptım, şematiği yapıştırdım.
Allah Allah.
Gelme. Allah Allah.
Ben ev yapacağım buraya.
Tamam, bir saat boyunca yatabilirim. Buraya kocaman Steve koydum arkadaşlar. Aynı ben ya. Aynı bana benziyor. Beyni de dop dolu. Şuna bakın ya. Mükemmel ya. Neyse şöyle içini gezmemiz gerekirse burada mükemmel şeyler var ya. Aşağı doğru inebiliyoruz. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Şu şekilde hızlı bir şekilde inelim arkadaşlar. İnin.
Tamamdır. Burada bir şey yok ya herhalde. Bacaklarına geldik. Bacaklarında üste çıkıyoruz herhalde. Şuna üste çıkalım yavaş yavaş. Tamam. Burada da evimiz var kocaman. Buranın bir biyomunu değiştiririm. Ama pek gerek yok ya. İyi böyle. Biraz karanlık ama yapacak yok. Burada şeker... Oğlum şeker kamışları niye bu kadar karanlık? Allah Allah. Neyse. Neyse de. Bence gayet iyi arkadaşlar. Şimdi o zaman Ahmet'i yavaş yavaş trolleyelim. Yavaş yavaş değil, hatta hızlı hızlı trolleyelim. Hadi bakayım. Şimdi görünmezliği iksir alacağım. Hop güzel. Şimdi Ahmet'in yanına doğru gidebilirim. Çok güzel trolleyeceğim Ahmet'i. Ve Ahmet sen ne buraya ne yapıyorsun Ahmet? Ha, ne yapıyorsun lan? Gel buraya gel. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Sanki yapı sınırıymış gibi. <laughs> Yapabiliyor musun Ahmet?
Ben niye koy?
Koyamazsın, koyamazsın.
Niye koy?
Koyamazsın Allah'ım.
Oğlum?
He? He?
Koyam ya başlayacağım ya.
He? He? Şunu şöyle aşağı doğru kıralım arkadaşlar. Allah, ne oldu? Ne oldu bismillah? Aa, bir saniye balta alayım arkadaşlar.
Mük mük.
Baltayla kenarlarını full yok edeceğim. Çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli. Büyük ihtimal fark edecektir ama fark ettirmeyecek şekilde yapacağım. Ve niye bu aynı bloktan yapıyor hep ya? Sinir oldum bak. Bloklarını değiştir. Diamond blok. Heh tamam. Elmas blok olsun arkadaşlar.
Ben Elmas blokumu.
<laughs> Lan elmas blok tabii.
Hayır hayır, ben buna bu kadar ben.
Al fakir, sen bunu al.
Heh, olur.
Neyse, Ahmet'le uğraşmaktan biraz bıktım arkadaşlar. Şöyle evimin içine bir tane internet kafe gibi bir şey yapmak istiyorum. Şuradan şimdi kompüter yazıyoruz ve bilgisayarlarımız. Bilgisayar yok. Aa, varmış varmış, korktum bir yan ya. Şuradan kasa yazıyoruz, kasamızı alıyor. Kasa? He, PC yazıyoruz. Tamam tamam. Korktum bir an kasa yok diye arkadaşlar ya. Tam şöyle iki kasada bir tane bilgisayarımız olsun ya. Ya da yok yok, şöyle olsun. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Oh, çok aşırı iyi. Tamam, bu şekilde olsun, mükemmel. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya da bir tane koyayım. Mükemmel oldu vallahi lan. Böyle olacağını beklemezdim. Şöyle her tarafta bir tane bilgisayar. Öf, güzel güzel. Burada artık nasıl geçeceksem, burada edit yaparken, burada video çekerken, burada oyun oynarken, burada da film izleyebileceğim. Hepsini nasıl aynı anda yapacağım bilmiyorum. Burada da bir şeyler yaparım artık. Arkadaşlarımla falan konuşurum. <laughs> Çok güzel oldu lan. Neyse, ben şu Ahmet'i bir bekleyeyim arkadaşlar. O da bitirsin, sonra videomuzun sonuna gelelim. Tamam arkadaşlar, bayağıdan bir bekliyorum.
Ya Adem bir şey lazım ol.
Ne oldu? Bitti beni yap ya. Bir saattir bekliyorum seni.
Lan bu ne?
Ne?
Bunu mu yaptın?
Evet.
Çok iyi.
Tabii oğlum, çok iyi çok iyi.
Oğlum. Bak oğlum bu ev çok iyi. Benimkinin yanında çok kötü kalıyor.
Bakacağım bakacağım, senin eve bakacağım. Senin eve bakacağım.
Hayır bak bak.
Bakacağım, bu ne? Bu ne? Kutu yapmışsın.
Toprak house.
Bu ne?
Kutu değil ya. Sen sorma bak burada labirent bile var oğlum.
Labirent. Bu labirent mi?
He.
Ya bu kadar emek, bu kadar emek harcanan bir eve ben sıfır veremez yani.
Çok güzel. Oo detaylara bak. Bak bak detaylara bir bak.
Bu kadar emek harcanan eve ben sıfır veremezdim şahsen.
Aa, ben de ver.
Sen zaten veremezsin, senin evin çünkü.
Baksana şu detaya, şu toprağa, şu çama bir bak.
Ya bilmiyorum, çok değişik ya bu ev.
İçinde fidan diksen ağaç olur.
Neyse yani gayet güzel bir dizayn ekledim.
Aynen aynen. Şimdi senin eve geçelim de sen ne yaptın?
Gel benim.
Bu ne?
Gel ayağından giriyoruz, ayağından gel.
Oha.
Gel şuradan giriyoruz böyle.
Selamun aleyküm.
Buradan üste doğru bat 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 diye gidiyoruz.
Aa bir dakika. Buradan mesela diyelim ki bak canını göstereyim.
Söyle.
Şimdi ayağım kaydı şabalak diye amele bir yere yap.
Ben burada, sen kalmıyorsun ki burada, ben kalıyorum.
He.
<laughs> Oğlum ya.
Gel kata çıkalım gel.
Şöyle uçarak çıkalım üst kata doğru. Bu arada çok sıcacıktı orası ha, yeni fark ettim.
Oğlum sen çok güzel yapmışsın lan. Bir de bana bak.
Oğlum sen beni ne sandın? Sen abin ne sandın?
Oha, beyninin içi bile dolu. Benimki boş, bunun bile dolu.
Tamam bu şekilde. Nasıl ama nasıl?
Şimdi üstünü de göreyim evde bazı arkadaşlarım.
Bak.
Evin içi de güzel. İçi. Benim kafama benziyor.
Tabii oğlum.
Oo!
Şu bilgisayarlara bak, bilgisayarlara. Nasıl?
Ne kadar güzel lan.
Tabii oğlum.
Oğlum ben buraya 15 puan veririm.
O zaman helal olsun.
Çık, burası benim evim olsun.
Arkadaşlar sen bir sus ya. Bir videomuzdan sonra geliyoruz. Herkese çok böyle video izlemeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. 500.000 abone çok güzel videolar gelecek. Onları da hızlı bir şekilde gelmesi için abone olup like atın.
10.000 puan ver.
O zaman sağdan ve soldan çıkan diye bir konuş artık. O zaman abone olduğunuza göre arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.